Bu tarz geçişleri yapmak için arkadaşlar sazdaki nota yerlerine hakim olmamız lazım. Yani nota geriye doğru nasıl gidebilir veya ben buradan böyle de bağlayabilirdim bunu. Şimdi buradan son sürat hızla buraya gelmekle şuradan yapmak bakın ne kadar pratik. Veya buradan. Dolayısıyla bu yanlış uygulamayı, yani biz özellikle bu alt telde arkadaşlar son sürat hiçbir zaman buradan atıyorum kalın la'dan ince la'ya son sürat gitmezsiniz arkadaşlar. Bu tarz geçişleri yapmak için arkadaşlar bu uygulayabileceğimiz egzersizi şu şekilde bir notaya aldım ben. Egzersizi do'dan başlatacağım. Alt teldeki do'dan. Egzersizde arkadaşlar mi ve si notaları bemol, gerisi natürel notalardan oluşuyor. Dolayısıyla 8 el olarak gösterecek olursam do, re, do, re, mi, fa, mi, re. 8 nota gezdim bakın. Do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Evet. Buna iyice aşinalık kazandıktan sonra devam ediyorum. İkinci ölçüye arkadaşlar pozisyon değiştirerek başlıyorum. Yani orta tele çıkacağım. Dolayısıyla mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Bakın tezeneme dikkat edin. Tezeneye dikkat edin. Sizi zorlayacak hiçbir durum yok arkadaşlar. Üçüncü ölçüde arkadaşlar pozisyon yine üst tele geçeceğim bir pozisyon olacak. Dolayısıyla si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi. Si, do, re, mi. Bakın yine üst tele geçtim alt üst vurarak. Evet, burada zorlanabilirsiniz. Burada arkadaşlar fa, sol, fa, mi. Mi'yi de orta telden alıyorum serçe parmağımla. Buna biraz çalışın arkadaşlar.
Bu üç ölçüyü birleştirelim. Devam ediyorum arkadaşlar dördüncü ölçüden. Dördüncü ölçüde arkadaşlar re, mi, re, do, si, do, si, la. Beşinci ölçüden devam ediyorum. Altıncı ölçü. Yedinci ölçü. Sekizinci ölçü. Dokuzuncu ölçü. Egzersiz kabaca bu arkadaşlar. Bu egzersizi 80 tempoda, 90 tempoda, 100 tempoda çıkabildiğimiz hıza kadar uygulayalım. Amacımız burada arkadaşlar klavye düzenine hakim olmak. Yani re kararda bakın neredeyse üst teldeki solü kullanarak bütün telleri dolaşmış olduk. Bu sizin saza hakimiyetinizi artıracaktır, geliştirecektir. Bu egzersizi 80 tempoda arkadaşlar 3 kez çalarak tekrar edeceğim. Dolayısıyla ritimle başlayalım.
90 tempoya çıkalım arkadaşlar. Biraz hızlanmaya çalışalım. Tempoyu 100 yapıyorum arkadaşlar. Tempoyu 110 yapıyorum arkadaşlar. Tempoyu 120 yapıyorum.
Tempo 130 yapıyorum.